Merhaba sevgili Tavşanistan dostları. Bugün size bir sürprizle geldim. Yeni bebeklerimiz oldu ve bunları size canlı canlı göstermek istiyorum. Görmeyen arkadaşlarımız vardır. Onlar için göstermek istedim. Şimdi arkadaşlar öncelikle birinci kural, tavşan yavrularımıza asla kendi ellerimizle temas etmiyoruz. Çünkü anneler kokularını sindiği zaman, insan kokusu sindiği zaman bebeklerini reddedebiliyor ve bakmayabiliyor. Sonuç ölümle bitiyor tabii ki. Bunun için her türlü önlem amaçlı eldivenlerimizi takıyoruz. Şimdi arkadaşlar ben size önce yavrularımızı göstereyim. Evet, burada annemiz tüyleriyle örtmüş bebeklerini. Şöyle. Ay maşallah. Lütfen arkadaşlar maşallahlarımızı esirgemeyelim. Hayvanlarımız nazara gelebiliyor. Ben nazara inanıyorum. Şöyle. Oo. Evet arkadaşlar, bebeklerimiz bunlar. Cüce tavşan yavrusu bunlar. Kıpır kıpırlar. Dediğim gibi bir hafta içinde tüyleri yavaş yavaş çıkmaya başlayacak. 15 günlükten sonra da gözleri açılmaya başlayacak ufak ufak. 30 gün süt, 30-40 gün süt emmeleri lazım annelerine bağlı olarak. Zaten 20 günlükten sonra ufak ufak otlardan, yemlerden ufak ufak yemeye başlıyorlar. 30 günlükten sonra tamamen artık kendileri yem yer hale gelecekler. Hoşçakalın, kendinize sevgiyle bakın değerli Tavşanistan dostlarım.